Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Seninle birlikte kısa tekrar videolarına devam ediyoruz. Yine senin isteğin üzerine elektrik ve manyetizmayı daha ön plana çektim. Şimdi ne yapıyoruz? Bu videoda elektriksel kuvvet ve elektrik alanla ilgili önemli noktaları hemen ifade edeceğim. Ardından da, ardından da bu videonun peşine bu kısımla ilgili beş tane soru atacağım. Biraz daha pekişmesi için kısa tekrardan sonra istersen o soruları da izleyebilirsin. Konumuz ne? Elektriksel kuvvet, elektriksel alan olacak. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım elektriksel kuvvetle ilgili. Şimdi burada elektriksel kuvveti ifade ederken burada Q bir ve Q iki yüklerim var. Q bir, Q iki yüklerimin pozitif yükler olduğunu düşünelim. İkisini de kırmızıyla ifade ettik. Bu yük pozitif, bu yük de pozitif. Buradaki Q bir yükünün ise pozitif, diğer yükün ise negatif olduğunu düşünelim. Bunlar arasındaki elektriksel kuvveti nasıl ifade ediyorduk? Bizim için o önemli. Elektriksel kuvvet önce yönleri çizilmesi gereken, özellikle sorularda mutlaka yönlerini çizmelisin dediğimiz kuvvetlerden bir tanesi. O halde burada pozitif yükler birbirini itecek, yan tarafta ise negatif yükler bir, biri pozitif biri negatif olduğu için birbirlerini çekecek. Buradaki kuvvetleri nasıl tanımlıyorsun? Şuradaki F ikincinin birinciye uyguladığı vektör olarak tanımlıyorum. Bunu ise F birincinin ikinciye uyguladığı vektör olarak tanımlıyorum. Aynı şekilde ikincinin birinciye uyguladığı F iki virgül bir, birincinin ikinciye uyguladığı F bir virgül iki olarak tanımlıyorum vektörlerimi. Bu vektörlerin tamamını aradaki uzaklık D, yüklerde Q bir Q iki olduğu için hepsini aynı şekilde tanımlayabilirim. Ve bu kuvvetin dikkat et, kendisini değil sadece büyüklüğünü eşittir. K elektriksel alan sabiti çarpı Q bir birincinin yükü, Q iki ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın neyi? Karesi olarak tanımlıyorsun. Bunu biliyor musun? Bu kuvvet senin için oldukça önemli ve üniversite sınavında belki de iki bin yirmi üçte kullanacağın A Y T sınavlarından birinde kullanacağın bir A Y T sınavında kullanacağın bir denklem olarak karşına gelebilir. Şimdi bir de dikkat etmemiz gereken şey buradaki elektriksel alan sabiti. Buradaki elektrik alan sabitinin değerini biliyoruz ama asıl önemli olan ortama bağlı olması. O halde bu her zaman sabit olan bir şey değil. Ortama bağlı bir sabit. Buna dikkat etmelisin. Bir de bununla ilgili bir ifademiz daha vardı. Neydi o? K elektriksel alan sabitini şöyle bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır olarak yazıyorduk. Buradaki epsilon sıfırda ortamın elektriksel geçirgenliği. Bu ise elektriksel alan sabiti. Lütfen dikkat et. Şimdi devam edelim. Önemli noktalar nereler? Senin nereleri bilmen gerekiyor? bir. Cisimlerin kütleleri, yükleri, yük büyüklükleri, yüklerin aynı olması ya da farklı olması hiçbiri önemli değil. Ne açısından? Birbirine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklük ilişkisi açısından. Ne olacak? Kuvvetler her zaman eşit büyüklükte ancak zıt yönde. O halde buradaki F bir ve F iki kuvvetleri için şunu yazabilir miyim? F bir virgül iki kuvveti her zaman ters yönde olacak F iki virgül bire. Peki Ahmet Hocam bunlar etki tepki kuvvet çifti denilebilir mi? Evet, kesinlikle diyebilirsin. Yükler birbirine her zaman eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvet uygular. Hemen devam ediyorum. Yükler arasındaki D uzaklığı yüklerin merkezleri arasındaki, yani yük merkezleri arasında uzaklıktır. Peki biraz açar mısın Ahmet Hocam dediğini duyuyor gibiyim. O zaman şöyle düşünelim. İki tane yalıtkan cismimiz olsun. Yükleri yüzeylerine homojen bir şekilde dağılmış olsun. O zaman yüzeye homojen dağılan bu yükler için yük merkezi bu noktayla bu nokta arasında, yani cisimlerin aslında bir nevi kütle merkezleri orta noktaları arasındaki uzaklık olarak tanımlanabilir. D uzaklığı. Bu cisimler yalıtkan, yüklerin yeri değişmiyor. Ancak şimdi dikkat et, cisimlerin bir de iletken olduğunu düşünelim. Yüklerin yine başlangıçta düzgün dağıldığını, aradaki mesafe yine acaba burası mı diye düşünecek olsak, önce şuradaki ifadeyi tıpkı demin yaptığımız gibi seninle birlikte çizsek. Bu ifadeye yine D desek, yüklerimiz de aynı miktarda olsa. Şimdi bunlar iletken olduğu için şöyle bir şey olacak. Buradaki pozitif yükler öne biraz daha eksi toplayacak. Buradaki eksiler de buradaki içerideki eksilerin bir kısmını arkaya itecek. Onu bir görelim istersen. Şimdi dikkat et. Eksiler öne doğru geldi. Buraya gelen eksiler buradaki eksileri itti. Artılarla nötrlendi ve ön tarafta daha çok artı oldu. Burada da ön tarafta daha çok eksi oldu. Şimdi dikkat. O zaman bunların yükleri mesela şununki biraz daha orta nokta burası, biraz daha burası. Yani yükler önlere doğru geldiği için artık bunların yük merkezi arasındaki uzaklık için bu D yanlış. Doğru uzaklık ne olması gerekiyor? Şu orta nokta gibi düşündüğümüz, hani yük merkezi gibi düşündüğümüz iki nokta arasındaki uzaklık olacak. Yani şekil ikide cisimler birbirlerine daha büyük bir elektriksel kuvvet uygulayacaklar şekil bire nazaran. Yani buraya D üssü dersem D üssü daha küçük olacak D'den. Yani iletken cisimlerde yüklerin hareket edebilme özelliği bize bunu getiriyor. Bu senin için çok önemli, lütfen dikkat et. İşte o yüzden ben ifadeyi tanımlarken yüklerin, yani cisimlerin kütle merkezleri değil, yükün merkezinden olan uzaklık benim için çok önemliydi. O halde bu kısmı bitirdik. Bunları biliyor musun? O halde güzel. Şimdi devam edelim. Üçüncü özellik. Kuvvet formülünde yük işareti her zaman pozitif olacak. Yüklerin biri negatif, biri pozitif olabilir. Hiç önemli değil. İkisi de negatif olabilir. Hiç önemli değil. Hani bir formül yazıyorsun ya, F eşittir K çarpı Q bir birincinin yükü çarpı Q iki ikincinin yükü bölü. Aradaki uzaklığın karesi diyorsun ya. Burada bulduğun şey kuvvetin büyüklüğü olduğu için ve bir kuvvetin büyüklüğü asla negatif olamadığı için Q bir ile Q ikiyi denkleme her zaman pozitif alacaksın. Bu da senin için çok önemli. Devam edelim bir diğeri. Cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetler her zaman onların yük merkezlerini birleştiren doğrultu üzerinde olmak zorunda. Buradaki yükün pozitif, buradaki yükün pozitif kırmızıların, bunun ise negatif olduğunu düşün. Örneğin şu iki arası, şu ikisi arasında oluşan Elektriksel kuvveti tanımlayacak olursam bunun yük merkezini bunun yük merkezine birleştiriyorum ve diyorum ki bu iki arkadaş bu bunu ne yapacaktır? Bu tarafa doğru itecektir. Doğru mu? Aynı şekilde bu da bunu bu tarafa doğru itecektir. Yani sadece yük merkezlerini birleştiren doğrultu üzerinde kuvvet oluşturacaklar. E Ahmet Hocam buradaki artıyla buradaki eksiği birleştirirsem e bunların arasındaki elektriksel kuvvetlerde şuradaki yeşille gösterdiğim negatif yük bu yükü çekecek. E buradaki kırmızı yük de bunu kendine doğru çekecek. Ama kendine doğru çekecek. Yani yük merkezlerini birleştiren doğrultu üzerinde çizmelisin kuvvetlerini. Örneğin desem ki ben buna bu Q bir yükü olsa, bu Q iki yükü olsa, bu da Q üç yükü olsa ve ben Q iki etki eden bileşke kuvveti sorsam senden, o halde şuradaki örneğin F biri, şuradaki örneğin F üçü hesaplayıp bileşkesini alacaksın. O zaman da şunları çizmene gerek bile kalmayacak. Çünkü referans yük tanımlayacaksın. Hangi yüke etki eden bileşke kuvveti istiyorsan onu çizeceksin, diğerlerini çizmeyeceksin. Ama neyi unutmayacaksın? Yük merkezlerini birleştiren doğrultuyu çizmeyi unutmayacaksın. Kuvvetlerini çizmeyi unutmayacaksın. Çiz, çiz, çiz. Lütfen bunlara önem ver. Bunlar için üşenme ki işaretlediğin soru doğru olsun. Peki biraz daha devam edelim. Başka neler var? Elektriksel alanımız var. Elektriksel kuvvet buydu. Elektrik alan dediğimiz şeyi yaparken ne yapıyorduk seninle? Bir yükün, örneğin buradaki yükün kendisinden ne kadar uzakta? D kadar uzakta oluşturduğu şu noktada elektrik alanı istiyorum. Bu nokta K olsun. Burada herhangi bir yük var mı? Kesinlikle yok. Ya da burada D noktasında D kadar uzakta oluşturduğu bir şey, yine burada K noktası, yük var mı? Yok. Ama elektrik alanı nasıl tanımlıyorduk seninle? Birim yüke uygulanan etki olarak tanımlıyorduk. O halde şu K noktasına bir tane birim yük koyalım. Ne koyalım? Artı bir kulompluk bir yük koyalım. İşte bu artı bir kulompluk yükü buraya koyduğunda o birim yüke etki eden elektriksel kuvveti nasıl çizersin? İşte böyle çizersin. Aynı şekilde buraya da artı bir kulompluk yük koyarsan bir kulompluk yük için nasıl çizersin? Elektrik alanı böyle çizersin. Çünkü buradaki negatif yük artı bir kulombu kendine doğru çekecek, buradaki ise itecek. O zaman artı yükün etrafında oluşan bütün artı birleri iteceği için etrafında oluşan elektrik alan yükten dışarı doğru olacak. Ve buradaki elektrik alanı bulmak için ya da buradaki elektrik alanı bulmak için formülün ise şu olacak. Elektrik alanın vektörünün neyi? Büyüklüğü eşittir. K çarpı birincinin yükü Q, ikincinin yükü artı bir kulomb ki orada yok bile o. Sadece o bir test yükü olarak oraya konuluyor biliyorsun. Bölü D'nin karesi. Buradaki vektörel ifadeyi de bu şekilde tanımladık. Bu da bizim elektriksel alanımızın büyüklüğünü veriyor. Önemli mi? Bence çok önemli. Peki negatif yükün oluşturduğu elektrik alan yüke doğru olmayacak mı? Bir de onu görelim. Görüyorsun yüke doğru. Peki Negatif ve pozitif yükler için burada ne bilmeliyim? Pozitif yükün elektrik alanı yükten dışarı, negatif yükün elektrik alanı yüke doğru. O halde elektrik alan her zaman pozitiften negatife doğru olacak şekilde çizilmelidir ve vektörel bir niceliktir. Lütfen dikkat et. Buraya da bizim için önemli. Peki elektrik alanda da elektriksel kuvvete benzer özellikler var mı? Mesela elektrik alanda da D uzaklığı yükün merkezinden mi alınmalı? Evet. Yükün merkezinden noktaya olan uzaklık. Elektrik alanda da yine şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Vektörel olduğu için formülümüzde yük işareti her zaman pozitif mi alınmalı? Evet. Çünkü biz onun büyüklüğünü buluyoruz. Peki devam. Elektriksel alan vektörü her zaman yük merkezinde. Evet. Mesela bu yükün örneğin şu noktadaki elektrik alanını bulmak istediğimde o zaman da yükün merkezinden o noktaya bir doğrultu çizip o noktadaki elektrik alan vektörünü buraya artı bir kulomb varmış gibi düşünerek bu doğrultuya çakışık olacak şekilde buradaki artı bir kulomba uygulanan itme kuvveti gibi düşüneceksin. Ama şunu asla unutma. Elektrik alan kuvvet değildir. Çünkü elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb'tur. Birim yüke etki eden elektriksel alan olarak düşündüğümüz ifade o yüzden çok ama çok önemli. Şunları sakın unutma. Altta yazdığımız özellikler senin için çok önemli. Bunları yaptığın sürece, vektörleri çizdiğin sürece artık çok daha kolay soru çözeceksin. İnan ki güven bana, bu şekilde olacak, göreceksin. Peki devam ediyoruz. Elektriksel alanla elektriksel kuvveti birleştirebilir miyiz Ahmet Hocam? Tabii ki de. Elektriksel kuvvetin formülünü hatırlıyorsun büyüklük olarak. K çarpı neydi? Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın neyi? Karesi, yani D kare. E peki Ahmet Hocam elektriksel alan neydi? Elektriksel alanda E eşittir K çarpı Q bir ya da Q bölü D'nin karesi. Şimdi ben burada ifade ettiğim şu elektrik alanı şöyle her zamanki gibi bir bulut içerisine alsam bunu. Şuradakini de onunla eşleştirsem şöyle ve burada bulduğum elektrik alanı şuraya yazabilir miyim? Yazarım. Dışarıda bir tane Q kalır ve o zaman elektriksel kuvveti elektrik alan cinsinden yazmış olalım. Görelim o zaman nasıl bir şey olacak. Elektriksel kuvvet burada gördüğün gibi ne olur? F eşittir Q çarpı E olur. Elektriksel kuvvet vektörel. Elektrik alan da vektörel. Q yükü ise skaler. Şimdi bu yükün eksi olma durumu var. Bu yükün artı olma durumu var. O halde buradaki yük eğer pozitif bir yükse, artıysa elektrik alanla E ile ile aynı yönde ne oluşur? Kuvvet oluşur. Bu gerçekten çok önemli. Çok da işine yarayacak. Aynı yönde F oluşur. Eğer buradaki yükümüz negatifse o zaman E ile ile elektrik alan vektörü diyorsun ya, E ile nasıl yönde? Zıt yönde bir ne oluşacak? F oluşacak. Çünkü F de vektörel. Elektrik alanı da vektörel. Bir vektörün eksiyle çarpılması o vektörün ters dönmesi anlamına gelmiyor mu? Süpersin o zaman. Şimdi devam edelim. Peki biz bunu, bu elektriksel kuvveti nerelerde kullanabiliriz? Şimdi fizikte çok sık karşımızda iyi bildiğimiz bir ifadelerde, ifadelerden bir tanesi. F eşittir M çarpı A değil mi? O zaman bir cismin ivmesini hesaplarken cisim elektrik alan bölgesinin içindeyse o zaman burada F gördüğümüz yere Q çarpı E'yi yazıp Q E eşittir M A diyerek A'ya ulaşabiliriz. bir. iki. Elektriksel alanla ilgili yine şöyle bir şey olabilir mi? İş eşittir F çarpı delta X değil mi? Elektriksel alan içerisinde hareket ettirilen bir yüke uygulanan kuvveti Q çarpı E'yi hop burada yerine yazıp ardından burada Q E'yi delta X ile çarparak elektriksel işi de bulabilirsin. Peki başka neler yapabilirsin? Mesela ne vardı bizim için? Yine mekanikte itme vardı. Bunları sakın unutma ya da bunları biliyor musun? O zaman çok önemli ifadeler bunlar. F çarpı delta T. Şimdi Ö S Y M bize böyle bir soru verip elektriksel kuvvet yerine Q E'yi yazdırıp o cismin momentum değişimi üzerinden, yani itmesi üzerinden bizim momentum değişimini delta P'yi yorumlamamızı isteyebilir. Veyahut da bambaşka bir soruda şunu da sorabilir. Diyebilir ki örneğin bir cisme etki eden net kuvvet ne? Sıfır. Şöyle düzeltelim orayı. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır. E biz buna ne diyorduk? Kuvvet dengesi ya da eylemsizlik diyorduk değil mi? O zaman kuvvet dengesi altındaki bir cisim için bize şu kuvveti kullandırabilir. Yani burada gördüğün F eşittir Q E'yi bu denklemlerde ya da bu denklemlerde yerine yazman gerekebilir. Buna önceden hazır olursan gerçekten çok ama çok iyi olacak. Hadi birkaç tane örnek görelim ya da birkaç tane tasarım yapalım. Neler gelebilir, neler sorulabilir. Mesela şöyle bir elektrik alan bölgesinin içine girecek. Biraz sonra eksi Q yüklü bir cismimiz olsun. Bu Q yüklü cismi düzgün bir elektrik alanı oluşturmak için yeterince büyük iki tane paralel plaka gelsin mi? Gelsin hadi. İki tane plaka. Bunlar paralel oldular. Elektrik alanının özelliği neydi hatırlıyorsun değil mi? Artıdan eksiye doğru. Hadi elektrik alanları çizelim. İşte bunlar benim ne vektörlerim? Elektriksel alan vektörlerim orada. Hemen düzeltiyoruz onları. Elektriksel alan vektörlerim yani E'lerim. Şimdi parçacığımız ne? Negatif yüklü. Negatif yüklü bir tanecik elektrik alan bölgesindeyse ona elektrik alana ters yönde, yani soldaki elektrik alan için sağa doğru bir kuvvet uygulanmayacak mı? Hadi o zaman kuvveti de görelim. İşte bu şekilde bir kuvvet gelecek. İşte bu kuvvet F eşittir Q E olacak ve bu cismi hareket ettirmeye başlayacak. Cismi hatta hızlandırarak hareket ettirecek. Şu kalasa ya da şuradaki engele çarpana kadar cismimiz hareketine devam edecek. Peki cisim az önce şöyle bir noktada değil miydi? Örneğin şuradaydı, değil mi? Şimdi nereye geldi? İşte bu noktaya kadar geldi. Şimdi bu arada cisim ne yapabilir? Mesela delta x kadar yer değiştirebilir. Şöyle. Ya da bu yer değiştirme sırasında delta t kadar süre geçebilir. Şuraya delta x yazdığımızı düşünün. Ya da delta t kadar süre geçtiğini düşünelim. Mesela birinci ifadede cismin ivmesini bize sorabilir. Masa sürtünmeli olur, sürtünmesiz olur. Hadi masanın da sürtünmesiz olduğunu düşünelim. Kolaylaştıralım.
O zaman cisme etki eden elektriksel kuvvet yani Q çarpı E'miz eşittir M çarpı A değil mi? E ben bunları biliyorum zaten. O zaman cismin hareket ivmesi ne olur? Q çarpı E bölü M olur. Aha sana güzel bir ivme sorusu. Yani mekanikle birleştirilmiş bir elektrik sorusu. Gayet güzel. Peki başka ne yapabilir? Der ki şuradaki, şuradaki Ö S Y M der ki bana ya şunun hızını bulsana bir Ahmet der. Şuradan geçerken ya da şu takoza çarpma hızını bir bulsana der. E tamam, bunu ivmeyle zamanı kullanarak bulabilirim. Peki başka nasıl bulabilirim? Derim ki ya bir iş yaptık biz. Elektriksel kuvvet bir iş yaptı burada. Yaptığı iş neye dönüşecek? Kinetik enerjideki değişime dönüşecek. E peki benim burada yaptığım iş şu değil miydi? Yalnız şu F kuvveti yerine ne yazabilirim? Q çarpı E. E çarpı E bir de delta x kadar yol gittim. O halde şu işlemde ne yaptın? F ile delta x'i çarparak işi buldun. E bu iş neye dönüştü? bir bölü iki m çarpı v kareye dönüştü. Hani son hızı var ya. E ilk hızı da yoktu zaten, sıfır gitti. O zaman buradan rahatlıkla V'yi alıp çekebilirsin. Ne olur mesela, atıyorum burada V'miz. E karşıya da ikiye attığım zaman iki Q E çarpı delta X bölü M olarak karşına gelir. Ama böyle bir formülü ezberlemek zorunda değilsin. Bir de karekökümüz var. Sadece teknik olarak gördük. Peki delta T süre sonraki hızını hani momentumdan bulabilir miyim? Evet, onu da yapabilirim aslında. Yani bir diğer teknik olarak şunu yapabilirim. İtme. Neydi itme? F çarpı delta T'ydi. E buradaki F çarpı delta T momentumdaki değişim yani P son eksi P ilk mi? İyi de benim ilk momentumum ne? Sıfır. Şuradaki F yerine ne yazdım? Q E yazdım. Bunu delta T ile çarptım ve P sonu buldum. M çarpı V işte. Aha buradan da hızını buldun mu? Kinetik enerjisini buldun, hızını buldun, kuvvetini buldun, ivmesini buldun. Yani bunların hepsine hazır olmalısın. Eğer bunları biliyorsan elektriksel kuvvetle az önce söylediğim özellikler, elektrik alanla ilgili az önce söylediğim özellikleri biliyorsan gayet güzel. Her şey yolunda. Şimdi yapman gereken ne biliyor musun? Sadece soru çözmek ve bunların uygulamasını görmek. Şimdi sana beş tane güzel soru hazırladım. Bu videonun arkasından o video gelecek ve o videoda da bu teknikleri, bu yöntemleri nasıl kullanıyorum hep beraber göreceğiz. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak arkadaşım. Hoşça kal.